Evlerimizde en pis eşya neresi? Mutfak mı? Banyo mu? Çoğu kişi böyle düşünür. Ama asıl mikrop yuvası koltuklardır. Neden mi? Çünkü koltuklar yıllarca tozu, teri, yemek kırıntılarını ve gözle görülmeyen bakterileri içine hapseder. Dışarıdan temiz gibi dursa da aslında derinlerinde binlerce mikrop yaşar. Siz her oturduğunuzda fark etmeden onları solursunuz. Peki bu neye yol açar? Kötü kokuya, alerjiye, hatta solunum sorunlarına. Özellikle evde çocuk varsa risk daha da büyür. Çözüm ise profesyonel koltuk yıkama. Sadece yüzeyi değil, kumaşın en derin noktaları özel makinelerle temizlenir. Tüm kir, bakteri ve kokular yok olur. Sonuç mu? Mis gibi kokan, rengi açılmış, yumuşacık ve yepyeni görünen koltuklar. Evin havası değişir, hijyen sağlanır. Kısacası koltuk yıkatmak masraf değil. Sağlığınız, hijyeniniz ve koltuğun ömrü için yapılacak en mantıklı yatırımdır.